Geldiniz.
Çok güzel geçti. Yani her şeye rağmen çok güzeldi.
Sizinle gurur duyuyorum. Evet. Sana verelim çiçeğimizi. Yaptığınız e, çalışmalar için, emekleriniz için hepinize teşekkür ederim ayrı ayrı. Sağ olun. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk abi, iyi misiniz?
Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Nasılsın? Biliyorsunuz ülkemizde bir afet yaşanıyor. Ee, altı Şubat'ta saat dört on yedide on şehrimizde meydana gelen depremden sonra bütün vatandaşlarımız gibi, bütün kurumlarımız gibi Konak Belediye'miz de duyarlı bir vaziyette o bölgeye hem yardım tırlarımızı hem de yardım ekiplerimizi göndermiştik. O bölgede hem enkaz kaldırma çalışmalarında hem enkaz altında yaralı olan vatandaşlarımızın kurtarılması noktasında ve kurtarma çalışmaları bittikten sonra da orada e, yaşama, yaşam şartları çok zor durumda olan vatandaşlarımıza yardım konusunda da arkadaşlarımız cansiparhane gece gündüz durmadan çalıştılar ve Konak Belediye'mizin e, orada çalışmalarını en iyi şekilde yürüttüler. Allah bir daha böyle afat yaşatmasın. Amin. Geçtiğimiz son depremde de e, Defne'deki son depremde altı nokta dört ile beş nokta sekizlik e, depremde de maalesef e, arkadaşlarımız yemek sırasında e, duvarın yıkılması noktasında yaralanmalar geçirdiler. Bir arkadaşımızda on yedi dikiş var şu anda. E, Yılmaz'da e, sıkıntılar, parmağında kırık var. Bazı arkadaşlarımız yaralandı ama buna da çok şükür. E, yaralanma pahasına arkadaşlarımız orada en iyi şekilde hizmet etmeye çalıştılar. Bugünden itibaren de e, Kahramanmaraş'ta artık konuşlanıyoruz. E, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın organizasyonunda, e, Ali Öztunç Genel Başkan Yardımcımızın organizasyonunda orada bir çadır kent kuracağız. Ee, başta yüz çadır, daha sonra iki yüze çıkaracağız. Bununla ilgili yeni bir yapılanmayla oradaki çadır kenti oluşacak ve orada yaşayan vatandaşlarımızın iaşesi, yemeğe ve diğer konularda her türlü konuda desteğimizi vereceğiz. Bu bizim hepimizin vatandaşlık görevi.
E, ne mutlu ki Konak Belediyesi'nde belediye başkanlığı yapıyorum. Çünkü sizin gibi arkadaşlara, kardeşlere sahibim. Hiçbiriniz e, zorla değil, gönüllü olarak o bölgeye gittiniz. Orada en güzel şekilde İzmir'imizi, konağımızı temsil ettiniz. Hepinize gurur duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Minnetlerimi sunuyorum. Orada oradaki vatandaşlar adına da teşekkür ediyorum. Bu felaketler oluyor. Olacaktır da ama milletimizin dayanışma ruhu, vatandaşlarımızın birliktelik ruhuyla bunların hepsini aşacağız. Ee, ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun başkanım.
Ama kötüydü ama ama her şeye değerdi yani. İyi ki gitmişiz. O gün yine olsa yine gideriz biz oraya.
Hoppa! Babanı özledin mi ya? Oh. Alaş.
Oğlan yetiştirmişsin ama yetiştirmişsin.
Hadi bakalım, baban da geldi, gözün aydın.